Evet arkadaşlar, 10. sorudayız. Yukarıda bakın 3 farklı açıklama vardır. Ve diyor ki buna göre Jules Verne aşağıdakilerden hangisiyle nitelendirilebilir? Yani bu adamın özelliği nedir? Bu nasıl bir adamdır? Bunu istiyor bizden. Arkadaşlar bakın bu adam bakın diyor ki Jules Verne'in 1865 yılında yayınlanan Ay'a Yolculuk romanında kahramanlar mermi diyor ki benzeri bir uzay aracıyla Ay'a gitmek üzere bir yolculuğa çıkarlar. Ancak Ay'ı incelemek üzere tasarlanan ilk uzay aracı romandan diyor ki neredeyse 100 yıl sonra fırlatıldı. Ve ikinci, üçüncü cümleleri okuduğumuzda burada diyor ki arkadaşlar bakın 1915'te gerçekleşti. Yani şurayı okuduğumuzda bize diyor ki bakın bu adam yıllar önce bir şeylerden bahsetmiş. Tamam, Ay'a gitmeyle ilgili bir şeylerden bahsetmiş. Sonra ne diyor arkadaşlar? Bakın 1915'te diyor ki daha önce bu adamın bahsettiği şeyler gerçekleşti. O zaman bu adam nasıl biridir? Öngörülü biri olmaz mı arkadaşlar? Yani bir şeyler hakkında önceden bir fikir beyan etmiş ya da bir girişimde bulunmuş ve söyledikleri sonra arkadaşlar eğer gerçekleşmişse bu kişi için biz ne diyeceğiz? Öngörülü, yani bir şeyleri önceden görebilen insanlar için öngörülü insanlar diyeceğiz. Cevabımız arkadaşlar ne oluyor? Bingöl.